Gurme Mutfak'la Ünlü Şehirler, Ünsüz Yemekler serimize hoş geldiniz. Bugünkü durağımız sıfır yedi Antalya. Eğer Antalya denince aklınıza gelen ilk şey piyaz, toros salatası ya da yörük kebabıysa çok yanılıyorsunuz. İlk yemeğimiz hibeş. Antalya sofralarında hem meze hem sos olarak kullanılıyor. Ana malzemelerimiz tahin, limon ve sarımsak. Bir kaseye bir su bardağı tahini koyuyoruz. Kimyon, toz biber ve tuzu ekliyoruz. Boza kıvamına gelinceye kadar incelteceğiz. Neyle? Limonla. Ama bu sefer ben çok ekşi olur bunu yiyemem diyorsanız zeytinyağı ya da suyla inceltebilirsiniz. Ya ben bunun içine haşlanmış nohutu da ezer koyarım diyorsanız size afiyetle mis gibi yiyeceğiniz Antalya usulü humus, hibeş. İkinci yemeğimiz holuşka. Burada yine kararsız kaldık. Holuşka ya da haluşka ikisi de kullanılıyor. Lütfen Antalyalılar bize yazsınlar. Doğru kullanımı şimdilik holuşka. İki farklı malzeme tipimiz var. Bir tanesi iç harcı, bir tanesi de hamurun malzemeleri. Sert bir hamur yapacağız. O yüzden hamuru hazırlarken yumurta, un, su ve tuz kullanıyoruz. İç harcı çok basit. Çökelek ve maydanoz. Çökelek bulamam yok bende diyorsanız peynir ya da lor da kullanabilirsiniz. Hazırladığımız o sert hamurdan erik büyüklüğünde parçalar kopartıyoruz. Bunları elimizle açıyoruz. İç harcını içine koyuyoruz. Muska şeklinde katlıyoruz. Burası önemli, muska şeklinde. Kapattığımız holuşkaları bir tepsiye diziyoruz. Birbirine yapışmasın diye üzerlerine un serpiyoruz. Sonra bir tarafta bir su kaynatıyoruz. O suyun içine haluşkalarımızı tuzla beraber atıyoruz. Hamurlar kaynamaya yakın başka bir yerde tereyağını mis gibi kırmızı pul biberle kaynatıp içine ekliyoruz. Aslında bu tam bir yalancı mantı. Kimlere? Vejetaryenlere. Afiyetle haluşka. Şimdiki yemeğimiz ne?
Hülüklü çorba.
Bunu nasıl anlatacağım? Bu çok zor ya. Üçüncü yemeğimiz hülüklü çorba. Sevgili Antalyalılar, bununla ilgili de bir sıkıntımız var. Gülük mü, hülük mü? Bu da belli değil. O yüzden lütfen bize yazın. Şimdilik bizim için hülük. Yani biraz meşakkatli yapılışı. İlk önce bir keçi ya da dana işkembesi alıyoruz. Bir kilo temizlenmiş. Aldığımız dana işkembesini soğan, limon ve tuzla kokusu gidinceye kadar yoğuruyoruz. Ya kokusu büyük ihtimalle elinize <laughs> gidecek ama eldiven takmanız iyi olabilir. İşkembenin içinden o limonla soğanı çıkartıp işkembeyi bir tencereye koyuyoruz. Bolca su ağzına kadar kaynatmaya başlıyoruz. O kaynadıkça köpük veriyor. Köpüğü o verdikçe siz köpüğünü temizliyorsunuz. O veriyor, siz temizliyorsunuz. Köpük kalmayıncaya kadar kaynatıyorsunuz. Foşur foşur kaynattığımız işkembelerin içine bütün olarak soyduğumuz iki tane soğan, bir tane de domatesi koyuyoruz. Kaynayı artık kaynadığından tam anlamıyla emin olduktan sonra çıkarttığımız işkembeleri minik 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 doğruyoruz. İşkembeyle verdiğimiz mücadeleyi bir tarafta bırakıp hülük tarafına geçiyoruz. iki yüz gram kıymamızı tuz ve karabiberle yoğuruyoruz. Böyle Nohuttan birazcık daha hallice büyük ol kıvama gelinceye kadar yuvarlak toplar haline getiriyoruz. Onları tereyağında kızartıyoruz. Kızarttığınız hüllük toplarının içine bir tane rendelenmiş domatesi koyuyorsunuz ve kavurmaya devam ediyorsunuz. Bir kıvama geldikten sonra salça ve kırmızı biberi de ekleyin. Sonra bolca su ağzına kadar çorba kıvamına gelecek. Kaynamaya devam etsin. Aha, sizin hülüklü çorba mücadeleniz dün geceden başladı. Bir gece öncesinden nohutları ıslatacaksınız ve pirinçleri de sabah kalktığınızda tuzlu suya koyacaksınız. Bunların hepsini kaynayan çorbamızın içine ince kıyılmış işkembelerle beraber koyuyoruz. Pirincin ve nohutun piştiğine emin olduğunuz noktada çorbanız hazır. Bu çorbayı isterseniz naneyle, isterseniz tereyağlı kırmızı sosla zenginleştirip servis edebilirsiniz. Buna çorba demek gerçekten çok büyük haksızlık. Çünkü sekiz saat uğraştık. Yaza girmemize çeyrek kala sadece havasıyla değil yemekleriyle de içimizi ısıtan güzel Antalya'ya kocaman bir selam olsun.